Merhaba, öncelikle telefonumuzu arka kapağını ısıtıp açıyoruz. Tabii bunu e, dikkatlice yapıyoruz. Arka kapağını söktükten sonra, tabii ben daha önceden ısıtıp sökmüştüm. Vidalarını da söküyoruz. Vidaları da söktükten sonra kapak kolay bir şekilde çıkıyor zaten. Batarya tırnağını çıkartıp telefonumuzu test moduna almamız için bir cımbız vesilesiyle orada gördüğümüz iki noktayı aynı anda bas-, basılı tutuyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Oradaki iki noktaya. Daha sonra, e, bilgisayarımıza geçiyoruz. Açmış olduğumuz trtools Pro programımızın Note sekizi seçerek uygun olan, e, E N G ROM, tabi, e, E N G ROM'u bilgisayarımıza yükledikten sonra yolunu buluyoruz. E N G ROM'un seçimini yapıp flashlamamız gerekecek. Flashlamamız için tekrardan telefonumuza cımbız yardımıyla demiştik. Az önce gösterdiğimiz iki noktayı ve U S B'yi aynı anda takıyoruz. Bilgisayardan zaten gördüğünde ses gelecek. Şimdi flash'a basıyoruz. Zaten E N G ROM'umuzu yüklemeye başlıyor. Ben bunu, e, uzunca beklemeyeceğim. Kısaltıp tekrardan devam edeceğim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi yüklememiz gerçekleşti. Telefon yeniden başlayacak. E N G ROM'umuz yüklenmiş olacaktır arkadaşlar. E N G ROM yüklendikten sonra telefonumuz açıldı. Tekrardan trtools programına geliyoruz. Onar bölümüne geliyoruz. Onar bölümünde I M E I iki kutucuğuna telefonumuzun orijinal I M E I'ini yazıyoruz.
E N G modda gördüğünüz gibi buralar açık değil. E N G ROM'u seçiyoruz. A O öneri seçiyoruz. A O onarı seçiyoruz. Onar diyoruz. Bizden, e, telefonumuzu Fastboot moda almamızı isteyecek. Fastboot moddan aldıktan sonra tekrardan T R Tools'ta gördüğünüz gibi cihaz okunuyor diyor. Biraz bekledikten sonra cihaz okunacak. Görüldüğü gibi olacaktır. Burada birazcık diyak, e, portu bekliyor olabilir. Biraz bekler. Eğer diyak portu açmazsa elle de açabiliriz. Sonra uygun olan Q N C dosyasını geriye yüklüyoruz. Yükleme de gerçekleştikten sonra telefonumuz tekrardan başlatılacaktır. Tekrardan başladıktan sonra yıldız kare sıfır altı kare yaparak orijinal I M E I numaramızın telefonuna geldiğini göreceğiz. Daha sonradan aynı modları orijinal ROM yüklemek için kullanıyoruz E D L mod ile ve işlemimiz burada bitmiş oluyor. Teşekkür ederim.